Arkadaşlar bugün en güzel şeyimizi yapacağız ama ağzımızla. İlk önce bulutu göstereyim. Yani bulut derken şu benim kuşum. Bulut bak arkadaşlar. Bulutu gördüğünüz gibi. Gibi. Yani bir gibi ha. Tamam. Bugün bilmeyenler için sakızımızı şişirme yöntemi yapacağız. Bilenler için de sorun yok. İlk önce ağzımızda böyle düzleştiriyoruz. Bana da bir Afganlı arkadaşım öğretmişti. Ben de bilmiyordum. İlk önce şöyle düzleştiriyoruz. Şöyle düşünün. Ben düzleştiriyorum size de öğretmek için. Sonra böyle. İşte böyle. Şimdi bir de sizinle çok güzel bir oyun oynayacağız. Hadi bakalım. Tamam. Şurada biraz bekletelim bunu. Şimdi ise ne yapacağız biliyoruz. Bakın benim neyim var. Çiçeklerim. Bakar mısınız şu şirin kıza? Bakar mısınız şu şirin kıza? Ne kadar tatlı bu şirin kız. Bakın bakın bu nasıl bir şirin kız. Görün görün bu nasıl bir şirin kız.